Rahim ve Rahman olan Allah'ın adıyla. Bugünkü sohbetimizin konusu Arefe günü ve fazileti hakkında olacaktır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdular. Allah katında Arefe günü, Arefe gününden daha faziletli hiçbir gün yoktur. Arefe gününden Allahu Teala rahmeti ile dünya semasına tecelli eder. Yer halkı ile gökteki meleklere karşı iftihar edip şöyle buyurur. Kullarıma bakınız. Azabımı görmedikleri halde rahmetimi umarak her dar yolda terli olarak toz toprak içerisinde saçları dağınık bir vaziyette bana geldiler. Kullarımın cehennem azabından kurtulup bağışlanmaları en çok Arefe gününde olur. Şeytan Arefe gününde başka hiçbir günde daha zelil, daha hakir, daha küçük ve daha öfkeli görüldüğü olmamıştır. Bu Arefe gününde Allah'ın rahmetinin inmesinden ve Allah'ın günahları bağışlamasındandır. Bir de Bedir Muharebesinden böyle görülmüştür. Çünkü şeytan o zaman Cebrail aleyhisselamı düşmana karşı melekleri saf yaparken görmüştür. Kim ki Arefe günü Allah'tan dünya ve ahirete ait bir hacetini isterse Hazreti Allah onu yerine getirir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Arefe akşamı ümmeti için dua ettiler. Duasına şöyle icabet edildi. Zulmederek başkasına hakkını alanlar hariç bütün ümmetin affedildi buyuruldu. Muhakkak ben mazlumun hakkını zalimden alacağım. Peygamber Efendimiz Ya Rabbi dilersen mazluma cennetini verir, zalimi de mağfiret edersin diye iltica ettiler. Arefe akşamı buna cevap verilmedi. Sabah olunca Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz duasına Müzdelife'de tekrar ettiler. Duasına aynı duaya tekrar girdiler. Orada istediği verildi buyuruldu. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz güldü.
Onun güldüğünü gören Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer radıyallahu anh sebebini sordular. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz muhakkak Allah'ın düşmanı iblis duamın kabulünü ve ümmetimin mağfiret olduğunu öğrenince gayet perişan bir vaziyette yerde toprak alıp başına saçıyordu. Onu böyle görünce güldüm buyurdu Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Kim Ramazan Kurban Bayramı geceleri karşılığını sadece Allah'tan bekleyerek namaz, dua ve zikirle ihya ederse kalplerin öldüğü günde onun kalbi ölmez. Allahu Teala'nın kullarını cehennemden en çok azat ettiği gün Arefe günüdür. Kim şu beş geceyi ihya ederse o kimseye cennet vacip olur. Arife'den önceki Terviye gecesi, Arife gecesi, Kurban Bayramı gecesi, Ramazan Bayramı gecesi, Şaban'ın on beşinci ge- gecesidir. Ademoğlu Kurban Bayramı günü Allah için kurban kesmekten daha sevimli bir iş yapmış olamaz. Allah-u Teala katından günlerin en büyüğü Kurban Bayramı günüdür. Sonra da ikinci günüdür. Kurban günü bayram yapmakla emrolundum. Allah-u Teala onu bu ümmet için bayram kılmıştır. Her müminin bu bayram gecelerini mümkün olabildiği kadar zikir, fikir, tesbih, dua ve diğer taat ile ihya etmesi İslam'ın adaplarındandır. Nitekim hadis-i şeriflerinde kim Ramazan ve Kurban Bayramı gecelerini karşılığını sadece Allah'tan bekleyerek namaz, dua ve zikirle ihya ederse kalplerin öldüğü günde onun kalbi ölmez buyurulmuştur. Allah'ın emrine uyarak hareket edenler sadece dünyada değil ahirette de saadetli ve sevinçli günlere kavuşacaklardır. Mümin bu fani hayatta veda ettiği gün ahiret bayramlarının ilkini kutlayacaktır. Kabre girerek münker ve nekir meleklerinin sorgularını cevaplandırdığı kıyamet günü Allah'ın huzuruna gelerek dünyada yaptıklarını hesabını verecek. Dünyada yaptıklarının hesabını vermek suretiyle mizan başına sevabını ağır geldiği sırat köprüsünü geçerek cennete girdiği ve nihayet nimet ve lezzetlerinin en büyüğü olan Allah'ın cemalini görme bahtiyarlığına erdiği günde onun bayram günleri olacaktır. Sadakallahu lazim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Şerlerimizin defi, hayırlarımızın açılması için bütün engellerimizin kalkması, Rabbimin Allah senin rıza ilahin için El Fatiha.